Herkese merhabalar hanımlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar sizlere böyle kiremit renginde bir yazmam var. Onun kenarına böyle renk cümbüşü olan bir tane model yapacağız arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada kullanacak olduğum iplerim. Burada da bu şahane güzel yazmam var. Şimdi buradaki arkadaşlar iplerim böyle koyu kahverengi, beyaz, hardal sarısı, böyle bir mavi tonu, yeşilimsi de arkadaşlar aynı zamanda. Böyle pembe tonlarında yine kiremit, bir de böyle yeşil tonlarında bir ip kullanacağım. Şimdi arkadaşlar iplerimi kenara alıyorum. Şimdi de sizlere yazmamı göstereceğim. Yazmam bu şekilde arkadaşlar. Yine bakın içerisinde böyle çiçek buketi, böyle yaprağımız var arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da çiçek modelleri var. Bu şekilde dalları var arkadaşlar. Gerçekten şahane bir uyum sağlayan bir yazma. İçerisi de bu şekilde. Kenarları ve ortası desenli arkadaşlar bunun. Şöyle tonlamalarını da ayarlayalım. Bir de şöyle yeşil ipim var. Şöyle pembeyi de buraya. Hardal sarısını yine bakın buraya da arkadaşlar. Şöyle. Beyazı zaten kenarlarında şu kontörlemeler var arkadaşlar. O yüzden beyazı kullanacağım. Böyle koyu kahverengim var. O da buraya, şuradaki arkadaşlar. Yine böyle değişik yeşil tonlarında bir ipim var. Onu da buraya da uyum sağlıyor arkadaşlar. Ama buraya koydum bunu. Yani ya da buraya koyabilirim. Bu şekilde arkadaşlar iplerim tonlama olarak ayarlanmış bir şekilde. Şimdi buna gayet uyum sağlayacağını düşündüğüm bir tane daha model yapacağız. Modelimiz de gayet kolay, fazla uğraştırma şey yok arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Yine aynı şekilde bu yazmama gayet uyum sağlayacak böyle yani yapraktan oluşan bir oya olacak arkadaşlar. Bakın yine yazmamı sizlere göstereyim. Bu yazmamın kenarlarında da zaten arkadaşlar oyalar var. Çünkü bu yazma benim örnek yazmam. Beni takip eden sevgili takipçilerim bunu bilirler. Bilmeyenler için de söylemiş olayım. Ben bunu örnek amaçlı kullanıyorum.
Yine bu da Cenk'in desenli yazmalarından arkadaşlar. Vermiş olduğum markalar reklam amaçlı değildir. İplerim de altın başak polyester ipidir. Yapacak olduğumuz oyayı da suni ipeklerle yapabilirsiniz. Onunla da gayet hoş duracaktır. Şimdi arkadaşlar fazla vaktinizi almadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde videonun sağ alt kısmından abone ol butonunu tıklarsanız kanalıma abone olmuş olursunuz. Yine aynı şekilde zil işaretini aktifleştirirseniz paylaştığım bütün videolar anında sizlere bildirim olarak kullandığınız cihazlara düşecektir. Şimdi şuradan zürafamı yapmışım arkadaşlar. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Bakın şu şekilde birazcık yakından göstereyim. Ne kadar kusursuz arkadaşlar. Bakın yine şahane boncuk gibi duran bir zürafa. Bu şekilde zürafalarınız durmuyorsa arkadaşlar şu aralarına birazcık küçük çekebilirsiniz. Bir de kıvırırken fazla kalın kıvırmayın arkadaşlar. Birazcık ince olsun. Bunları birçok videomda söylemeye çalışıyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız da varsa onlara da güzel bir video olmuş olur. Yine zürafalarımızı söylediğim gibi arkadaşlar fazla mesafeli yapmayın. Birazcık küçük çekin ki eğer fazla yaparsanız, yani aralıklı yaparsanız hem yazmalarınızda şöyle toplanma olacaktır hem de oyalarınız güzel durmayacaktır. Bunu da buradan söylemiş olayım. İnşallah sizlere de yardımcı olmuşumdur. Şimdi arkadaşlar dilerseniz videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünlerimize elhamdülillah çok şükür diyelim ve başlayalım. Şimdi buradan en baştaki zürafamın içerisine ipimi sabitliyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Şimdi en baştaki zürafamı arkadaşlar geri dönüyorum. Şöyle düğümü sol tarafa arkadaşlar iyice sıkıştıralım. Şimdi aynı yuvaya batarak buraya iki tane küçük zürafa yapalım. İkinci zürafamı da yaptım. Şimdi en baştaki zürafamın içerisine geri dönüyorum.
Tekrar aynı yuvanın içerisine batıyorum. Buraya bir tane artırma yapıyorum. Şöyle isterseniz kameramı birazcık daha yakınlaştırayım, daha net görün diye. Şimdi buradan yanındaki zürafaya batıyorum. İkinci zürafamı yapmış oluyorum. Şimdi tekrar aynı yuvaya batıyorum. Burada arkadaşlar sağdan ve soldan birer tane artırma yapıyorum. Ve sayım 3 oluncaya kadar bu işlemi yapıyorum. Şimdi buradan sayım 3 tane oldu benim arkadaşlar. Şimdi bir taneyi boş bırakıyorum. İkinci zürafanın içerisine batarak ipimi aşağıya alıyorum. Şöyle fazla sıkıştırmadan, fazla da gevşek bırakmadan ayarlayalım arkadaşlar burayı. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Buradaki zürafama geri dönüyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak buraya bir tane zürafa yaptım. Şimdi tekrar aynı yuvaya batıyorum. İkinci zürafamı yaptım. Tekrar geriye dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak söylediğim gibi arkadaşlar sağdan ve soldan birer tane artırma yapıyorum ve sayım 3 oluncaya kadar devam ediyorum. 2, bu da üçüncü zürafam. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir taneyi boş bırakıyorum. İkinci zürafaya batarak burayı da tamamlıyorum. Şimdi ben buradan iki tane yaptım. Şu üst kısımlarındaki modelimizi birlikte yapalım. Bunu ben burada kestim arkadaşlar. Çünkü devam etmeyeceğim için bu kadarla yeterli olacaktır. Şimdi şu aradaki yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak ipimi oraya sabitleyeceğim. Şimdi buraya da iki tane küçük zürafa yapalım.
En baştaki zürafama geri dönüyorum. Şimdi aynı yuvaya batarak burada da 3 tane zürafa olacak şekilde devam edeceğim. 2, yine aynı yuvaya battım ve zürafamı 3'e çıkardım. Şimdi buradan tekrar geriye dönüyorum. Şimdi artırma yapmayacağız arkadaşlar. Azaltma yapacağız. O yüzden yanındaki zürafaya batıyorum. Ve burada bir tane azaltmış oldum. Tekrar yanındakine batıyorum. Buradaki zürafa sayım da arkadaşlar 2 olacak. Tekrar geriye dönüyorum. Yanındaki zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. <clears throat> Burada arkadaşlar düğümü sıkıştırırken, şu en sondaki düğümü sıkıştırırken bakın buradaki elimizi şöyle ayarlayacağız arkadaşlar. Şunun yaprağımızın dibinden tutacağız. Yukarıya doğru sıkıştıracağız. Ne kadar böyle yukarıya doğru sıkıştırırsanız arkadaşlar bu şekilde tutup yaprağınız bir o kadar sivri olacaktır. Bunu kesiyorum. Şimdi buradan başka bir ipimi alıp diğerinden devam edeceğim. Ona da böyle hardal sarısını aldım arkadaşlar. Yine son bir tane daha yapalım. Daha sonra sonucu hep birlikte bakabiliriz inşallah. Şimdi buradaki yuvama tekrar ipimi sabitliyorum. Aynı yuvaya batarak burada da iki tane küçük zürafa yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Yine sağdan ve soldan bir tane artırma yaparak sayımı 3'e çıkartacağım.
Tekrar aynı yuvaya batıyorum ve sayımı 3'e çıkarttım. <clears throat> Şimdi buradan tekrar başa dönüyorum. Yanındaki zürafaya batarak burada da bir tane azaltma yapıyorum ve sayım 2'ye düşüyor. Tekrar başa dönüyorum. Buraya da bir tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yukarıya çıkarak buradaki yaprağımı da bitireceğim. Şöyle yukarıya doğru çekiştiriyorum. Bakın yaprağım ne kadar sivri arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sadece yapraktan oluşuyor. Aynı buradaki yaprak detayları gibi sadece yapraktan oluştu arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bundan birkaç tane daha yapalım. Hep birlikte nasıl duruşu var görelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimi ben birkaç tane daha yaptım, hazırladım. Bu şekilde bir şahane bir duruşu var. Gerçekten böyle hem zarif hem de gayet şık görünen bir model. İnşallah sizler de benimle aynı fikirdesiniz. Bu şekilde arkadaşlar modelimi tamamladım. Ben bu modeli yine buradan soldan başlayarak sağa doğru gittim arkadaşlar. Yine aynı şekilde sağdan sola gidecek olan arkadaşlarımızın da modeli bu şekilde duracaktır. Onları da buradan bilgilendirmiş olalım. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten yazmamla da gayet uyum sağladığını düşünüyorum. Lütfen sizler de aynı fikirdeyseniz bana yorum yapar mısınız? Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Sizler nasıl değerliyseniz benim için yorumlarınız ve düşünceleriniz de benim için bir o kadar önemli arkadaşlar. Şimdi yazmama da bakın ne kadar uyum sağladığını hep birlikte görüyoruz. Şimdi buradaki yaprak detayları da arkadaşlar gerçekten bir o kadar hem yazmaya yakıştı hem de buradaki modelimizin buradaki yapraklarına gayet uyum sağladığını düşünüyorum. İnşallah sizler de benimle aynı fikirdesiniz.
Bakın arkadaşlar, şahane. Gerçekten muhteşem durdu. Böyle çok ağır değil. Böyle çok yenilik bir oya arkadaşlar. Herkes rahatlıkla yapabilirler. Bu modeli suni ipeklerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onunla da çok güzel düşeceğinden eminim. Bakın arkadaşlar. Eğer buna bir fiyat vermem gerekiyorsa sizlerin de belki merak etmişsinizdir. Bunu arkadaşlar eğer yapıp satayım derseniz yine aynı bu şekilde yaparsanız sadece işçiliği arkadaşlar, sadece işçiliğini 500 TL'den ya da 600 TL'den yapabilirsiniz. Bakın ne kadar zarif. Eğer daha aralıklı yaparsanız fiyatlarını bu şekilde düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu modeli arkadaşlarım bu modelden sever diyorsanız arkadaşlar videoyu onlarla paylaşmayı unutmayın. Daha sonra yaparım diyorsanız da videoyu da kaydetmeyi sizler unutmayın arkadaşlar. Bakın rengarenk, cıvıl cıvıl şahane bir model oldu. Yine yazmamda bu şekilde sizlere tekrar göstereyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Bu gibi modellerin birçoğu kanalımda mevcut. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Her istediğiniz model orada arkadaşlar var. Böyle ağır model sevenlere gayet ağır modellerimiz de var. Yenilik hafif oya seviyorum diyenlere de orada yine yapabilecekleri modeller mevcut. Söylediğim gibi beğendiğiniz videolar arkadaşlar böyle diğer arkadaşlarınız da seviyorsa onlarla paylaşım yapabilirsiniz. Videoyu da arkadaşlar kaydetmeyi muhakkak unutmayın. Daha sonra tekrar yaparsınız. Bakın gayet şık hem de gösterişli bir model oldu. Bu gibi modellerin devamını istiyorsanız arkadaşlar böyle beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Beni de takip alabilirsiniz. Yine bu şekilde kanalıma da destek olmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımız varsa onlara kolaylıklar diliyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yine bir sonraki videomda şahane modellerle görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. <clears throat> Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.